Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Tekne Savaşları yine oynuyoruz. Evet, çocukluğumuzun en efsane oyunu Tekne Savaşları iki bin Dur bir dakika. iki bin yirmi iki versiyonu işte. Bugün çocukluğumuzun en efsane oyunu Tekne Savaşları yine oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada bölüm üç. Bu bölüm üç. Evet. Bu senden için like atın, kanalıma da abone olmayı unutmayın ve videomuzu da unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Oha. Bir şey değil, bir şey değil. Kardeşim. Bakın arkadaşlar. Nereye geldik? Buz diyarından geldik. Buz diyarı. Burası buz diyarı. Kardeş. Bu adam da açtı. <laughs> Oo, ne oldu lan? Ha? Az önce bana art artistik yapıyordun değil mi? Hadi, hadi. Oo, çok güzel lan. Sana ne yaptın? Seni ağzını orana kıracağım. Kıracaksın. Hayır. Uf, bu ne ya? Oo, ne oldu lan? Ha? Seni ağzını kırarım. Kardeş. Bu arada siz de like atın, abone olun ha. Ve diyorum, ve de yorum yazın arkadaşlar, siz yorum niye yazmıyorsunuz ya? Hoppa! Sizin de oğlum. İşte böyle, işte böyle. Ha. İşte böyle. Hayır tamam. Oh. Ya bir, bir tanesi de attı ama bir şey değil. Of ya. Ama bir şey değil. Bir şey değil. Bir şey değil kardeşim. Bir şey değil. Of ya, bunu da attı. Oha, bu ne ya? Ya olamaz, olamaz ya. Yine oynuyoruz kardeş. Oha ya kardeş, bu ne ya? Oha. Diyorsun sen lan? Oha, bu ne ya? Bunu siz istediniz değil mi? Oh, şimdi siz görürsünüz. Bomba geliyor. Aa, ne oldu lan? <laughs> İşte böyle.
Sen istedin kardeş. Ha, işte böyle. Ha. İşte böyle kardeş, işte böyle. Hayır, hayır. Sakın vurma, sakın. Of ya. Bayağı vurdu bu he. Of ya, az kalmıştı ama az kalmıştı ya. Az kalmıştı ya kardeş. Öf ya. Yandık. Yandık biz, yandık kardeş. Şimdi. Aa, oo, bu ne ya? İşte böyle. Hoppa. İşte böyle. Sakın vurma, sakın. Ya. Oo tamam, bir şey değil. Bir şey değil. Abi. Sakın. Of ya, az kalmıştı ya. Az kalmıştı. Ya oho. Onlar kazandı ya. Ama üçünü ikisini de almıştım ya. Yine oynuyorum. Tamam, bu sefer gerçekten inanıyorum. Biz oynayacağız arkadaşlar. Biz. Al bakalım. İşte böyle. İşte böyle. Böyle. Sakın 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 ya. Of ya. Ya bir tanesi gitti ya. Bu ne ya? Nasıl? Of. Öf ya, oyun bug'a girdi ya kardeş. Ya oyun bug'a girdi, o yüzden çıktım ya kardeş ya. Yine oynuyoruz. Tamam, bu sefer asla pes etmeyeceğiz arkadaşlar. Ya bu kolay işte ya, kolay. Bu kolay bir şey değil. Oho, sen daha oyunu bilmiyorsun kardeş. Oo, ben de. <laughs> Tövbe estağfurullah, ben ne diyorum ya? Ben ne diyorum? Her neyse. Of ya of. Adam bayağı vuruyor ya kardeş. Ulan. Siz istediniz. Of! Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne kardeş ya? Bu ne? Ya of. Of! Az kalmıştı.
Tamam, bunu sen istedin. Senin. Tamam. Lan. <laughs> iki, iki, iki tane de düştü. Of ya. Diğerkini çek, geç kardeş. Tamam. Hadi. Of of ya. Of kardeş. Of. Ne komik kardeş. Tövbe tövbe nedir? Ah. Hadi ya of. Bu ne ya?
Special delivery.
Of ya kardeş. Yani olamaz ya, olamaz. Böyle bir şey olamaz ya. Yine oynuyoruz. Aa, vuramadın ki. Bana ne? Tövbe tövbe ne diyorum. Ah! Sana ne? Sana ne lan? Vuramazsın kardeş, vuramazsın. Ya nasıl headshot headshot atabiliyor ya? Tövbe yok ya. Ah! İşte böyle. Bunu sen istedin. İstekini dirim tamam. Yani oha ya. O yine çıktı ya. Kerize bak. Ya bu sefer düş ya, niye düşmüyorsun? Tamam, bunu sen istedin. Kardeş bunu sen istedin. Kullan. Ha. Oo! <laughs> İşte böyle kardeş, işte böyle. İşte böyle işte. Sakın buna, sakın sakın sakın. Ya of, vuracak ya. Headshot işte böyle. Kazandık. Evet. You will play. Will played. Tamam tamam ne? Ya reklam çıktı. Bakalım ne gelmiş. Hmm.
Hoppa tamam elmas da. Oo, yeni yeri çıktı. Tamam. Bazı, bazı şeyler aha. Tekneyi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Vay be. Nasıl gelmiş? Ya neyse. Videomuz bu kadar. Eğer sevdiyseniz like atmayı, like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı da unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.